Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Saadet Partisi'nin yeni doğan skandalı ve yaşanabilecek benzeri olayların önüne geçebilmek ve sağlık kuruluşlarının uygulamalarını daha sıkı bir şekilde mercek altına almak amacıyla Meclis Başkanlığı'na verdiği genel görüşme önerisi AK Parti ve M H P milletvekillerinin oylarıyla reddedildi. Önerinin gerekçesini açıklayan Saadet Partisi Grup Başkan Vekili Bülent Kaya, olay yeni değil, kamuoyu baskısı artınca yeni bir olaymış gibi gündeme geldi diyerek konuştu.
Aslında olay yeni değil ama kamuoyu baskısı artınca yeni bir olaymış gibi gündeme gelen yeni doğan yoğun bakım ünitesinde meydana gelen vahşice uygulamalar gerçekten bütün toplum olarak tüylerimizi ürperten bir hale doğru geldi. Her gün bu ülkede o kadar şeyler yaşıyoruz ki herhalde dip bu olsa gerek, bunun daha dibi var mı diye konuşurken bir sonraki gün bambaşka bir olay, henüz dibi bulmadık gibi bir sonuçla bizi karşı karşıya bırakıyor. Yeni doğan çocuklarla ilgili yoğun bakım ünitelerinin alt şirketlere taşere edilmesi sırasında Sayın İl Sağlık Müdürü, bugünkü Sağlık Bakanı, sen uyuyor muydun, uyumuyor muydun? Elbette bunun hesabını bu millete vermek zorundasın.
İYİ Parti Manisa Milletvekili Şenol Sunat da yaşanan durumun sadece sağlık skandalı olmadığına, hem siyasi hem de ekonomik düzenin çürüdüğüne ve yozlaştığına dikkat çekti.
Hırsızlık, gasp, darp, kapkaç vakaları, dolandırıcılık, rüşvet, kara para aklama, tehdit, adaletsizlik, haksızlık ve hukuksuzluklar. Türkiye şimdi doktor ve hemşire kılıklı bebek katillerini konuşuyor. Hayatlarına kıyılan on iki masum bebeği konuşuyor. Bilinen bu kadar. Özel hastane çeteleri oluşmuş. Lanet olsun hepsine. Hiçbir konuda çözüm üretemeyen, iflas etmiş iktidar. Yeter artık, istifa edin.